Merhabalar sevgili arkadaşlar. Yoğun bir iş temposundan sonra nihayet yeni bir video paylaşımı için fırsat bulabildim. Renklendirme yöntemleri ile yine devam etmek istiyorum. Piyasada bildiğiniz gibi sıklıkla kullanılan 3 farklı renklendirme metodu vardır. Bunlar sırasıyla gelişmemiş pigmentler içeren saç boyaları, kombinasyonlu pigmentler yani yarı kalıcı boyalar ve gelişmiş pigmentler diye tanımladığımız direkt boyalar vardır. Tüm bunların arasındaki farklar, özellikler nelerdir? Kısaca bir bahsedelim ve detaylı bilgilendirme yapmış olalım. Gelişmemiş pigmentler içeren saç boyaları aslında hepimizin bildiği klasik amonyaklı ya da amonyak içermeyen ama kalıcı saç boyalarıdır. Amonyak içermeyen saç boyalarında da yine saçların beyazlığını kapatmasını sağlayan alkalik bir madde monoetanolamin vardır. Amonyak gibi kokusu olmadığından dolayı bitkisel bazlı boya çeşitlerinde kullanılan yöntemlerde yer almaktadır. Bu tarz boyaların pigmentleri gelişmediği için küçük moleküller halinde saçın lif tabakası yani korteks katmanına mikropigment sistemi ile gelirler. Oksidasyon hareketleri yani saç boyasında kullandığımız oksidan kremlerle birbirleriyle okside olarak renk karakterlerini alırlar ve bu mikromoleküller birbirleri arasında kenetlenerek daha büyük molekülleri yani makromolekülleri meydana getirirler. Bu sayede beyaz olan saçların mükemmel kapanması sağlanmış olur. Yoğun ve kalıcı renkler elde etmemizi de sağlamış oluruz. Aynı zamanda 20, 30, 40 volümlerle de saçın 2, 3 ya da 4 tona kadar da açılmasını sağlamış oluruz. Kombinasyonlu pigmentler ise yarı kalıcı boyalar diye tanımladığımız içinde amonyak bulunmayan, beyazı kapatmayan, sadece beyazları örten bir özelliğe sahiptir. Biz bunlara yarı kalıcı renkler deriz. Natürel saçlarda birkaç yıkama etkisini gösterir çünkü çok düşük oksidan kremlerle çalışırız. Yani %1,5-5 volümlere kadar indirgediğimiz oksidan kremlerle yarı kalıcı tonlar elde edebiliriz. Ton sür ton boya işlemini yaparız. Yani iki boya arası solmuş olan renkleri tekrar canlandırmak için de kullanabiliriz. Bunun dışında rötuşlama işlemleri için de çok uygun bir işlem sağlamış oluruz. Yani istenmeyen tonları nötralize edebilmek, soğuk karakterler ya da sıcak karakterleri görebilmek için amonyaklı boyalar yerine, agresif özelliği olan boyalar yerine daha önce işlem görmüş yüzeylere amonyak içermeden yarı kalıcı renklerle etkili sonuçlar sağlamış oluruz.
Gelişmiş pigmentler ise doğrudan renk pigmentleridir. Saça uygulandığında renk yoğunluğu verir. Yumuşak bir etki sağlar. Herhangi bir kimyasal özelliği yoktur. Tamamen sentetik, direkt pigmentler şişenin içindeki renk neyse saçtaki rengi de aynı şekilde görmemizi sağlar. Tabii ki bu renkler oksidasyonla hareket etmediği için suyla birlikte saçtan rengi çabuk bırakır. Daha kısa sürede bir işlem yapmanızı sağlar. Geçici renkler olarak pek çok kombinasyonlu fantazi renkleri elde etmemizi sağlayacak eğlenceli sonuçlar doğurur. Daha önce oksidasyonlu pigmentlerle renklendirme çalışmamızı Arca Acar Akademisi'nde Ceyda Acar hocamızla birlikte zaten çalışmıştık. İsterseniz şimdi de gelin yine aynı stüdyoda, yine aynı ekiple birlikte direkt pigmentlerle nasıl bir çalışma yapıyoruz onları yakından inceleyelim ve detayları sizlerle paylaşalım. Evet, bu renklendirmeleri yaparken bize sponsorluk eden Radical Color'a da desteğinden dolayı teşekkür ediyoruz. Umarım yine sizlere faydalı bilgiler sağlayacak bir video olmuştur. Bir sonraki çalışmalarımızda tekrar görüşmek üzere. Esen kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.